Merhaba arkadaşlar, ben Osman Damar. Lezzetli Kolay Tarifler sayfasında bugün sizlerle palamut mevsimi palamut buğulama yapacağız. Destekleriniz ve takipleriniz için çok çok teşekkür ederim. Şimdi balığımızı ayıklamaya başlayacağız arkadaşlar. Bir önceki videomda da palamuttava yapmıştım, ızgara yapmıştım arkadaşlar. Izgara diyorum, pardon, özür dilerim. Palamuttava yapmıştık arkadaşlar. Oradan da yine ayıtlama şekli var. Şimdi tekrar yine balık ayıtlamamıza, palamutumuzu ayıtlamaya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar palamutumuzu temizlemeye başlamadan önce buradan süzgecimizi alıyoruz. Buradaki süzgecimizi çıkarıyoruz. Hatta onu çıkarmadan direkt şuradan da şöyle kafasını alıyoruz arkadaşlar ilk önce. Sonra buradaki süzgeçlerimizi alıyoruz arkadaşlar. Sırt kısmını temizleyebilirsiniz. Bir önceki videomda sırt kısmını temizlemeyi ben unutmuşum. Bunu da alalım. Biz de kendi hatalarımızı, eksiklerimizi biz de montajda ya da videomuzu yayınladığımızda görebiliyoruz. Arkadaşlar burasından, karın kısmından bıçağımızı çok batırmadan hafif bıçak darbesinin izi zaten belli karnında. Burayı bu şekilde açıyoruz ve iç organları ortaya çıkıyor. Burayı temizliyoruz. Siyah kan dediğimiz kara kanını buradan alıyoruz arkadaşlar. Sonra buğulamamızı yapmak için bunları tabi hafif hafif yıkayacağız arkadaşlar. Sonra da kurutacağız. Küçük takozlar halinde kesmeye başlıyoruz. Kuyruk kısmını alıp kullanabilirsiniz. Sıkıntı değil. Arzunuza göre.
Balığın kokusunu mevsiminde taze kediler alınca ses çıkmaya başladı. Bir patates doğrayacağım. Patatesten sonra hafif soğanımızı yine doğrayıp ilk başta soğanımızla başlayacağız. Peşine hafif bir havuç rendeleyeceğim. Takiben de zaten videomuzda geri kalanını izleyeceksiniz arkadaşlar. Taşıması kolay olsun diye biraz bizim rendemiz küçük. Takiben de domateslerimizi doğrayacağız. Ondan sonra yapım aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Hafif kabuklu bıraktığımız limonları tıraşlıyoruz arkadaşlar. Tıraş şeklinde kesiyoruz. Şimdi de yapım aşamasına. Ben 5-6 diş sarımsak ilave ettim. Soğanımızı veriyoruz şu anda bu şekilde. Sotelenene kadar arkadaşlar karıştırmaya devam ediyoruz. Zaten sesimizden birazdan cızırtı sesleri başlar. Şimdi havucumuzu ilave edeceğiz. Havuç biraz domates kullanacağım. Çok şey olmaz ama bugün ben defne yaprağı unutmuşum. Defne yaprağı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Havucun sotelerken karıştırmamızın amacı altın sarısı buğulamalarda bir renk vermesi. Ama biz bugün biraz domates kullanacağız içine. Yine de lezzet ve sebze olsun diye biz ilavemizi yaptık. Bunu da 2-3 dakika soteledikten sonra biraz tuz atacağım. Siz evde miktarınıza göre ayarlayabilirsiniz. Tava yaparken tuzunu, yani kızartma yaparken tuzunu, yağda kızartma yaparken tuzunu palamudumuzun ya da balıklarda önce verirseniz daha iyi olur. Ama buğulamasını yaparken de direkt sebzelerin içine karıştırmanız gerekiyor. Bunda da öncelik sebze. Yağını bıraktı. Saldı biraz. Şimdi patates ilavesi yapacağım. Dilerseniz patates atmaya da bilirsiniz. Ama ben altına yatak olarak balıklarımızı koymadan önce kullanacağım biraz. 3 tane burada. Hop şöyle yağımıza bulaştırdıktan sonra ve sebzelerimiz iyice öldü. Normalde bu kadar da öldürmeyebilirsiniz sebzelerinizi. İçerisinde patates olduğu için tepsimize biraz yapışıyor. Ben şimdi hafif, çok kullanmayanlar var, kullananlar var. Ben çok hafif bir un vereceğim içerisine. Takiben de suyunu vereceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar suyunu ilave yaptık. Çok aşırı su olmasına gerek yok. Biraz daha ilave yapacağım. Miktar biraz fazla. Bunu ilave ettikten sonra karıştırmaya başlayın arkadaşlar, suyunu verip. 2-3 dakika sonra da üstüne biz patateslerimiz, çünkü palamutlarımızın pişme süresi 8-10 dakika olduğu için patateslerimiz hafif kaynamaya başladıktan sonra direkt ben balıklarını ilave edip son olarak da limonunu ve domatesini ilave edeceğiz arkadaşlar. Limonları bu şekilde üstüne seriyorum. Bugün tek unuttuğumuz defne yaprağı. Etli bir ürünümüz, tek bir ürün çekseydik bolca biberiyemiz var bahçemizde. Ama maalesef defne yaprağımız yok. Suyumuz da kaynamaya başladı arkadaşlar. 2-3 dakika kaynasın. Onu takiben de şeyi vereceğim üzerine. Balığımızı vereceğiz, ilave edeceğiz. Ya muhteşem bir koku. Hele de balıkla birleştikten sonra daha da güzelleşecek. Keşke defne yaprağımız da olsaydı. Daha mükemmel bir tat, lezzet alacaktık. Arkadaşlar buğulamamızın suyu kaynadı. Balıklarımızı da bu şekilde dizmeye başlıyoruz. Izgara yaptığınızda da arkadaşlar onun videosunu da çekeceğim ben. Derili kısmı değil, ilk önce et kısmı, yani deri olmayan kısmını ızgaranıza koyarsanız ve beyaz, yani piştiğindeki oluşan beyaz rengi görene kadar balığınızı çevirmiyorsunuz. Eğer direkt deri kısmını koyarsanız balığınız biraz daha geç pişecektir. Arkadaşlar balıklarımızı tepsimize güzelce döşedik. Buna uygun kapağımız olmadığı için tepsimizin bir tık büyüğünü üstüne kapattık. Pişmeye bıraktık. 10 dakika sonra balığımız hazır olacaktır. Arkadaşlar palamutlarımız pişti. Şu an hepsinin piştiğinden eminim. Çok güzel kokusu ve lezzetinin olduğunu eminim. Biraz da maydanoz atacağız en son arkadaşlar. İsteyenler damak zevkine göre değişiyor. Biz maydanozumuzu attık ama ben bunları ne olur ne olmaz diye balıklarımı tekrar altın üstüne yapacağım. Piştiğine eminim. Zaten kokuyor. İnanın bu şu anki koku, lezzeti, güzel kokuyu anlatamam size. Sizler de inşallah evinizde aynı şekilde uygularsınız. 8-10 dakikada pişiyor arkadaşlar. Bir tane de burada davetsiz misafirimiz var. Kokudan o da etkilendi büyük ihtimal.
Arkadaşlar <clears throat> buğulamamız pişti. Of. İnanın keşke izleyicilerim de burada olsaydı. Paylaşırdım. Kamerada ne kadar net görünüyor bilmiyorum ama şu anda fevkalade duruyor. Hepinize afiyet olsun. Beni, videomu takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Sayfama abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.